Vatansever kiraz, Türkiye'de bol miktarda yetiştirilen ve popülerlik kazanan bir kiraz çeşididir. Bu lezzetli ve besleyici meyve, sağladığı birçok fayda ile hem bahçelerde hem de ticari tarlalarda yetiştirilmektedir. Vatansever kiraz ağacı, dikimi, bakımı ve üreme kuralları konusunda bazı önemli bilgiler içerir. Vatansever kiraz ağacının dikimi için en uygun mevsim ilkbahar veya sonbahardır. Ağaç, güneşli bir konumda yetişmek için uygun bir yer seçilmelidir. Toprak, iyi drene edilen, organik madde ve besin açısından zengin olmalıdır. Ağacın köklerini zarar görmesini önlemek için dikim çukuru, ağacın köklerini tamamen sığacak kadar derin ve geniş olmalıdır. Bakım ve üreme konusunda, vatansever kiraz ağacının düzenli sulamaya ve gübrelemeye ihtiyacı vardır. Sulama, ağacın köklerine derinlemesine nüfuz etmesi için yeterli miktarda su sağlanarak yapılmalıdır. Ayrıca, ağacın sağlıklı büyümesini desteklemek için gübreleme yapılmalıdır. Bahar aylarında azotlu gübre kullanılabilirken, yaz aylarında potasyumlu gübre tercih edilmelidir. Vatansever kiraz ağacının meyve vermesi için çiçeklerin döllenmesi önemli bir adımdır. Bu nedenle, ağacın yakınında diğer kiraz çeşitlerinden polen taşıyıcıları bulunmalıdır. Ayrıca, ağacın etrafına böceklerin ve arıların kolay erişebileceği bitkiler eklenerek çiçeklerin doğal olarak döllenmesi sağlanabilir. Meyve oluşumunu desteklemek için düzenli budama da yapılmalıdır. Vatansever kiraz ağacı, dikimi ve bakımı kolay olan bir ağaç olmasının yanı sıra büyük ve lezzetli meyveler vermesiyle de ünlüdür. Bu meyveler, kırmızı kara renkte, tatlı ve sulu bir içeriğe sahiptir. Vatansever kirazın meyve vermesi için ağacın en az 3-4 yıl boyunca yetişmesi gerekmektedir. Ancak meyve verdiğinde, topladığınız lezzetli ve sağlıklı kirazlarla ödüllendirileceksiniz. Kiraz ağacının toprağı seçimi. Kiraz ağacının sağlıklı büyümesi ve meyve vermesi için doğru toprak seçimi son derece önemlidir. Kirazlar, asidik olmayan, hafif alkali toprakları tercih eder. pH seviyesi 6 ila 7,5 arasında olan topraklar idealdir. Toprağın drenajının iyi olması da kiraz ağacının gelişimi için kritik bir faktördür. Sık sık su biriken ve aşırı sulama sonucu sıkışan topraklarda kiraz ağaçları kök çürümesi riskiyle karşı karşıya kalabilir. Bu nedenle, toprağın iyi drene olması sağlanmalıdır. Kiraz ağaçları, organik madde açısından zengin toprakları tercih ederler. Toprağa organik gübreler eklenerek besin değeri artırılabilir ve toprak yapısı iyileştirilebilir. Kiraz ağacının toprağı, hafif kil içerikli ve çakıllı olmalıdır. Gevşek topraklar, köklerin daha iyi gelişmesini sağlar ve ağacın daha iyi bir şekilde büyümesine olanak tanır. Ağır topraklar kiraz ağacının gelişimini olumsuz etkiler ve verimi düşürür. Kiraz ağacının dikileceği alanın güneş alan bir konumda olması da önemlidir. En iyi verimi alabilmek için ağaçlar tam güneş ışığına maruz kalmalı ve gölge alanlardan uzak tutulmalıdır. Toprağın pH seviyesini ve besin değerlerini ölçmek için bir toprak testi yapılması önerilir. Buna göre gerektiğinde toprağa kireçleme veya mineral gübre takviyesi yapılabilir. Kiraz ağacının dikimi için ideal dönem. Kiraz ağacını dikmek için en uygun dönem, dikim işleminin kesinlikle yapılmasını gerektiren mevsim olan ilkbahardır. Kiraz ağaçları, çiçeklerinin ve yapraklarının büyümesi için ideal olan sıcaklıklarda ve ışık koşullarında gelişir. İlkbaharda toprak daha nemlidir ve bu da yeni bir ağaç için büyüme ve köklenme için ideal bir ortam sağlar. Kiraz ağacının dikimi yapılacak toprağın hazır olması da önemlidir. Toprak, daha önce kullanılan bitkilerin yan ürünlerinin ve kalıntılarının çürüyerek toprağa karışmasını sağlamak için en az 3-4 hafta öncesinden sağlıklı bir şekilde hazırlanmalıdır. Dikim sürecine başlamadan önce toprağın pH seviyesinin doğru olduğundan emin olunmalıdır. Kiraz ağaçları, pH seviyesi 6,0 ile 6,8 arasında olan topraklarda en iyi şekilde büyür. Bunun için toprak testi yaptırmak ve ihtiyaç duyulan besinleri eklemek çok önemlidir. Ayrıca toprağın iyi drene olması da gerekmektedir. Çünkü kiraz ağaçları suyu atılması gerektiğinden fazla nemli topraklarda köklerini çürütebilir. Kiraz ağacının dikilmesi için uygun dönemde, toprağı işlemek için önce 1 metrelik bir çukur hazırlamak gereklidir. Bu çukur, ağacın köklerinin serbestçe gelişebileceği ve toprağa kolayca kök salabileceği büyüklükte olmalıdır. Ayrıca çukurun dibine drenaj sağlamak için taşlar ve çakıl eklemek de önemlidir. Toprak üzerine dökeceğiniz gübre, ağacın besin ve mineral ihtiyacını karşılamak için önemlidir. Ayçiçeği külü veya organik gübre gibi doğal alternatifler kullanabilirsiniz. Gübrenin, ağacın köklerine zarar vermeden yavaşça toprağa yayıldığından emin olun. Dikmek için seçtiğiniz kiraz fidanını çukurun içine yerleştirin ve köklerini iyice toprağa yerleştirin. Daha sonra toprağa sıkıştırarak köklerin sabitlenmesini sağlayın. Dikim işlemi tamamlandıktan sonra ağacı iyi sulayın ve toprak yüzeyine bir kat malç malzemesi ekleyin. Bu, suyun toprakta tutulmasını ve ağacın köklerinin nemli kalmasını sağlar. Kiraz ağaçları meyve vermeden önce birkaç yıl sürebilir. Bu nedenle dikimden sonra sabırlı olmanız gerekmektedir. Meyve verme dönemi geldiğinde, ağacınızın bakımını düzgün bir şekilde yaparak tatlı ve lezzetli kirazlarının keyfini çıkarabilirsiniz. 5. Vatansever kiraz ağacının dikim aşamaları. Kiraz ağacı dikimine başlamadan önce uygun bir alan seçmek önemlidir. Kiraz ağacı, güneş ışığını en az 6 saat alabileceği bir yerde dikilmelidir. Ayrıca, toprak drenajı da oldukça önemlidir. Kiraz ağacı, iyi drene edilmiş ve nemli bir toprakta en iyi şekilde yetişir. Dikim için uygun dönem sonbahar veya ilkbahar mevsimleridir. Bu mevsimlerde toprak nispeten daha yumuşaktır ve ağacın kökleri daha iyi büyüme şansına sahiptir. Ağacın dikileceği alanı belirledikten sonra, bir çukur kazılması gerekmektedir. Çukurun geniş ve derin olması önemlidir. Kiraz ağacının kökleri genişlemesi için yeterli alan olmalıdır. Kazılan çukurun dibine organik madde eklenmelidir. Bu, ağacın sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı olur. Ardından, ağacın kök topaşı toprağa yerleştirilmelidir. Dikkat edilmesi gereken nokta, kök topaşının toprak hizasında olmasıdır. Kök topaşı çok derine veya çok yüze yakın olmamalıdır. Kök topaşı toprağa yerleştirildikten sonra, boşluğun etrafına dikkatlice toprak eklenmelidir. Toprağın sıkıştırılması gerekmektedir. Ancak aşırı sıkıştırmak köklere zarar verebilir. Son olarak, ağaç su ile sulanmalıdır. Suyun toprağa emilmesi için yeterli olması önemlidir. Ağaç dikildikten sonra köklerin üzerini bir kat organik malçla kaplamak yararlı olabilir. Bu, ağacın nemli kalmasını sağlar ve yabani otların büyümesini engeller. Dikim aşamasının tamamlanmasından sonra, yeni dikilen ağacın düzenli sulanması gerekmektedir. İlk birkaç ay boyunca su düzenli olarak verilmelidir. Ayrıca, ağaç için uygun miktarda gübreleme yapılmalıdır. Bunlar, ağacın sağlıklı büyümesini ve meyve vermesini sağlar. Vatansever kiraz ağacını doğru şekilde dikmek ve bakımını yapmak, sağlıklı bir bitki yetiştirmek için önemlidir. Bu adımları takip ederek, başarılı bir kiraz ağacı dikimi gerçekleştirebilir ve lezzetli meyveler hasat edebilirsiniz. Vatansever kiraz bakım ve gübreleme kuralları. Bir vatansever kiraz ağacı diktiyseniz, onun sağlıklı büyümesi ve verimli meyve vermesi için düzenli bakım ve gübreleme yapmanız önemlidir. İşte vatansever kiraz ağacınız için bazı önemli bakım ve gübreleme kuralları. Bakım gübreleme, ağacın düzenli sulanması, organik gübre kullanımı, yabancı otların düzenli olarak temizlenmesi, nitrat gübresi kullanımı, ağacın budanması ve şekillendirilmesi, fosfor ve potasyum gübrelerinin kullanımı, fidanın gövde kısmının korunması, solucan gübresi kullanımı, ağacın hastalıklara karşı düzenli kontrol edilmesi, lahanadan elde edilen gübrelerin kullanımı. Vatansever kiraz ağacınızı sularken dikkatli olun. Düzenli bir sulama programı belirleyin ve ağacı aşırı sulamaktan kaçının. Toprağın nem seviyesini kontrol edin ve sadece gerektiğinde sulama yapın. Bunun yanı sıra, ağacı gübrelemek de önemlidir. Organik gübreler kullanarak ağacınıza besin sağlayın. Nitrat gübresi, fosfor ve potasyum gübresi gibi uygun bitki besin maddelerini kullanarak ağacınızın büyümesini teşvik edebilirsiniz. Bir vatansever kiraz ağacı dikmek, bakımını yapmak ve meyve vermesini sağlamak sabır ve özen gerektirir. Ancak doğru bakım ve gübreleme yöntemlerini uyguladığınızda, bahçenizde sağlıklı ve lezzetli kirazlar yetiştirebilirsiniz. Unutmayın, ağacınızın düzenli olarak bakımını yapmanız, onun uzun ömürlü ve verimli olmasını sağlar. Kiraz ağacının sulanması ve gübrelemesi. Kiraz ağacının sağlıklı ve yeterli bir şekilde büyümesi için düzenli sulama ve uygun gübreleme önemlidir. Bu işlemler, bitkinin ihtiyaç duyduğu su, besin maddeleri ve mineralleri sağlayarak verimli bir şekilde meyve vermesini sağlar. Kiraz ağacının sulama işlemi özellikle meyve verme döneminde önem arz eder. Bu dönemde ağacın meyveleri oluşurken yeterli suya ihtiyaç duyar. Sulama, toprağın nemini korumak için düzenli olarak yapılmalıdır. Genellikle haftada bir veya 10 günde bir sulama yeterlidir. Ancak bunun yanında hava şartları, toprak yapısı ve bitkinin büyüklüğü gibi faktörler göz önünde bulundurulmalıdır. Kiraz ağacının sulamasında toprak yapısının dikkate alınması da önemlidir. Toprak, suyun bitkinin köklerine ulaşabilmesi için geçirgen olmalıdır. Aksi takdirde, su birikimi ve kök çürümeleri gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Sulama işlemi sabah veya akşam saatlerinde yapılmalıdır. Böylece su buharlaşma oranı daha düşük olur ve bitki daha iyi su alır. Gübreleme ise kiraz ağacının gelişimi için gerekli olan besin maddelerini sağlar. Genellikle organik gübreler kullanılarak bitkiye gerekli olan mineraller ve besin maddeleri takviye edilmelidir. Gübreleme işlemi ilkbahar ve sonbahar aylarında yapılabilir. Kiraz ağacı için özel olarak formüle edilmiş gübreler tercih edilmelidir. Bunun yanında dikkatli bir şekilde gübreleme yapılmalı ve aşırı dozda gübre kullanılmamalıdır. Aşırı gübre kullanımı, yan etkilere neden olabilir ve bitkinin sağlığını olumsuz etkileyebilir. Ayrıca, sulama ile birlikte gübreleme yapmak da önemlidir. Böylece bitki gübreyi daha iyi emer. Tüm bu sulama ve gübreleme işlemlerinin düzenli olarak yapılması, kiraz ağacının sağlıklı büyümesini ve üretkenliğini sağlar. Kiraz ağacınızı yetiştirirken sulama ve gübreleme kurallarına dikkat etmek, lezzetli ve bol meyveler almanıza yardımcı olacaktır. Kiraz ağacının budanması ve hastalıklara karşı korunması. Kiraz ağacının budaması, sağlıklı büyüme ve meyve verimi açısından önemlidir. Budama işlemi, ağacın şeklini belirlemek, meyve verimini artırmak ve hastalıklara karşı korunmak için yapılır. Budama işlemine başlamadan önce, kesme aletlerini sterilize etmek önemlidir. Bu, hastalıkların ve zararlı organizmaların ağaca bulaşmasını engeller. Budama işlemi genellikle yaz sonunda veya erken sonbaharda gerçekleştirilir. Bu dönemde ağaçlar dinlenme dönemindedir ve kesim sonrası iyileşme süreci hızlanır. Budama için iyi bir şekil vermek için ağacın dal ve kök yapısını dikkate almak önemlidir. Ağacın ana gövdesini ve ana dallarını korumak için gereksiz ve zayıf dalların kesilmesi gerekir. Budama işlemi sırasında, kırılmış, kurumuş veya hastalıklı dallarında kesilmesi gerekmektedir. Bu, ağacın sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlar ve hastalıkların yayılmasını engeller. Budama işleminden sonra, kesilen noktalara balsam veya budama macunu sürmek önemlidir. Bu, kesim yerlerinin iyileşmesini hızlandırır ve enfeksiyon riskini azaltır. Ayrıca, kiraz ağacının hastalıklara karşı korunması da önemlidir. Kiraz ağacı, yaprak lekeleri, mantar enfeksiyonları ve böcek zararları gibi birçok hastalığa karşı hassastır. Bu nedenle, düzenli olarak ağacın yapraklarını kontrol etmek ve gerektiğinde ilaçlamak önemlidir. Bu, hastalıkların erken tespit edilmesini ve yayılmasının önlenmesini sağlar. Ayrıca, ağacın etrafını temiz tutmak, düzenli olarak yabancı otları temizlemek ve ağacın etrafında bir drenaj sistemi oluşturmak da önemlidir. Bu, ağacın köklerinin sağlıklı kalmasını ve toprakta su birikmesini önler. Özetlemek gerekirse, kiraz ağacının budanması ve hastalıklara karşı korunması, sağlıklı büyüme ve meyve verimi için önemlidir. Doğru şekilde budama yaparak ağacın formunu korumak ve gereksiz dalları kesmek gerekmektedir. Ayrıca, ağacın hastalıklardan korunması için düzenli olarak kontrol edilmesi ve ilaçlanması gerekmektedir. Kiraz meyvesinin faydaları. Kiraz, lezzetli ve besleyici bir meyve olarak bilinir ve sağlık açısından bir dizi fayda sunar. İşte kiraz meyvesinin bazı önemli faydaları. 1. Antioksidan içeriği. Kiraz, yüksek miktarda antioksidan içeren bir meyvedir. Antioksidanlar, hücre hasarını önleyerek vücudu serbest radikallere karşı korur. 2. Romatizma ve iltihaplanma önleyici. Kirazın içerdiği antioksidanlar ve antiinflamatuar bileşikler, romatizma ve iltihaplanma gibi durumları önlemeye yardımcı olabilir. 3. Kilo kontrolü. Kiraz, düşük kalori içeriği ve yüksek lif içeriği sayesinde kilo kontrolü için iyi bir seçenektir. Aynı zamanda tokluk hissi vererek aşırı yeme riskini azaltabilir. 4. Kalp sağlığı. Kiraz, kalp sağlığına faydalı olan potasyum ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu bileşikler, kan basıncını düşürmeye ve kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilir. 5. Bağışıklık sistemi güçlendirici. Kiraz, C vitamini içeriği ile bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olabilir ve hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. 6. Sindirim sağlığı. Kiraz, lif içeriği sayesinde sindirim sistemini destekleyebilir ve kabızlık gibi sindirim problemlerini önlemeye yardımcı olabilir. 7. Uyku düzeni. Kiraz, içerdiği melatonin hormonu ile uyku düzenini düzenlemeye yardımcı olabilir ve daha iyi bir uyku kalitesi sağlayabilir. Bu faydaların yanı sıra, kiraz ayrıca lezzetli bir tat ve ferahlatıcı bir meyve suyu olarak da tercih edilir. Taze olarak tüketebilir veya tatlılar, reçeller, konserve ve kurutulmuş meyve gibi çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz. Kiraz ağacının hastalıkları ve zararlıları. Kiraz ağaçları, çeşitli hastalıklar ve zararlılarla karşı karşıya kalabilirler. Bu hastalıklar ve zararlılar, bitkiyi zayıflatarak meyve verimini azaltabilir ve ağacın ömrünü kısaltabilir. Bu nedenle, kiraz ağacının hastalıklara ve zararlılara karşı korunması çok önemlidir. İşte kiraz ağacının en yaygın hastalıkları ve zararlıları. Kiraz kahverengi çürüklük hastalığı. Bu hastalık, kiraz ağaçlarında en yaygın olanlarından biridir. Kirazların meyvelerinde kahverengi lekeler oluşur ve meyve çürür. Hastalıklı bölgelerde özellikle nemli hava ve yağışlı dönemlerde enfeksiyon yayılır. Bu hastalığın yayılmasını önlemek için düzenli olarak budama yapmanız ve ağaçları iyi havalandırmanız önemlidir. Mum bezi hastalığı. Bu hastalık, kiraz ağaçlarının yapraklarında ve meyvelerinde siyah renkte mum benzeri kabartıların oluşmasına neden olur. Bu hastalıkla enfekte ağaçlardan meyve alırsanız, meyveler de tadını kaybedebilir. Mücadele etmek için etkilenen dalları kesmeli ve ağaçları düzenli olarak kontrol etmelisiniz. Kireç kokusu. Bu hastalık, kiraz ağaçlarında yaygın olarak görülen ve yaprakları üzerinde beyaz renkte lekeler oluşan bir fungal enfeksiyondur. Hastalık, ağaçlarda zayıflamaya ve meyve veriminde azalmaya neden olabilir. Mücadele etmek için etkilenen dalları kesmeli ve ağaçları düzenli olarak ilaçlamalısınız. Kiraz sineği. Kirazların en ciddi zararlılarından biri olan kiraz sineği, meyvelere zarar verir ve içlerine yumurtalarını bırakır. Larvalar meyve içinde beslenirken, meyve çürüyebilir ve düşebilir. Bu zararlıyı kontrol etmek için tuzaklar kullanabilir veya entegre mücadele yöntemlerini uygulayabilirsiniz. Kiraz yaprak biti. Kiraz ağaçlarının yapraklarında yaygın olarak görülen bir zararlıdır. Yaprak bitleri, bitki öz suyunu emerek yaprakları sarartabilir ve meyve oluşumunu etkileyebilir. Mücadele etmek için bitki örtüsündeki yabancı otları temizlemeli ve etkilenen bölgeleri ilaçlamalısınız. Hastalıklar ve zararlılar kiraz ağaçları için ciddi bir tehdit oluşturabilir. Bu nedenle ağaçlarınızı düzenli olarak kontrol etmeli ve mücadele önlemleri almalısınız. Uygun bakım ve ilaçlama uygulamalarıyla kiraz ağaçları sağlıklı ve verimli bir şekilde büyüyebilir. Vatansever kiraz ağacı nasıl dikilir? Vatansever kiraz ağacı dikmek için öncelikle uygun bir yer seçilmelidir. Güneşli ve iyi drene olan bir toprak tercih edilmelidir. Dikim için en uygun dönem sonbahar veya ilkbahar aylarıdır. Dikim çukuru kazılırken geniş ve derin olması önemlidir. Kök yapısını korumak için dikim sırasında köklerin kesilmeden yerleştirilmesi gerekmektedir. Dikildikten sonra sulama yapılır ve ağaç desteklenir. Vatansever kiraz ağacının bakım ve üreme kuralları nelerdir? Vatansever kiraz ağacının bakımı için düzenli sulama yapılmalıdır. Özellikle ağacın meyve verme döneminde sulama daha sık yapılmalıdır. Ayrıca ağaç düzenli olarak gübrelenmelidir ve zararlı böceklerden korunması için ilaçlama yapılmalıdır. Üreme için ise ağacın çelik ve aşı ile çoğaltılması mümkündür. Ayrıca tohumları da kullanarak yeni ağaçlar elde etmek mümkündür. Vatansever kiraz ağacı ne zaman meyve verir? Vatansever kiraz ağacı, dikildikten sonra genellikle 3-5 yıl arasında meyve vermeye başlar. Ancak bu süre ağacın büyüme koşullarına ve bakımına bağlı olarak değişebilir. Ayrıca ağacın meyve verme potansiyeli yaşına ve genetik özelliklerine bağlı olarak da farklılık gösterebilir. Vatansever kiraz ağacının meyveleri nasıl olur? Nasıl tadıdır? Vatansever kiraz ağacının meyveleri orta büyüklükte ve koyu kırmızı renktedir. Tadı tatlı ve ekşi arasında bir aroma taşır. Meyveleri sulu ve etlidir. Kirazlar genellikle Mayıs ve Haziran aylarında olgunlaşır ve hasat edilir. Taze tüketilebileceği gibi meyve suyu, reçel veya turşu şeklinde de değerlendirilebilir. Vatansever kiraz ağacında hastalık ve zararlılarla nasıl başa çıkılır? Vatansever kiraz ağacı bazı hastalık ve zararlılara karşı hassastır. Bunlar arasında kiraz sineği, kırmızı örümcek, yaprak bitleri ve kara lekesi gibi sorunlar bulunur. Bu sorunlardan korunmak için düzenli olarak ilaçlama yapılmalı. Ayrıca ağacın çevresi temiz tutulmalı ve olası enfeksiyon kaynakları ortadan kaldırılmalıdır.